Bana bak Mazhar, sana yirmi dört saat mühlet veriyorum. Bu süre içinde yeni bir Elvis bulamazsan altıncı filoyu kovduğumuz gibi seni de kovarım ona göre. Nedir bu ya? Kovarım vallahi. Hiç şakam yok.
Anladım. Anladım Önder Bey, anladım. Ruhsar, neredesin ya? Ruhsar, tam zamanında geldin ruhum. Sana çok ihtiyacım var.
Ya demek sonunda hatanı anladın Mazhar Efendi.
Evet, hatamı anladım. Elvis'e kötü davranmamalıydım.
Ne? Hatamı anladım dediğin o muydu yani?
Ne olur şu Elvis'e söylesen de bizim reklamda oynasın. Alt tarafı birkaç saniye görünecek, o kadar.
Anlaşılan sen adam olmayacaksın Mazhar Efendi. Ben de o zaman Elvisçiğimin yanına gidiyorum. Beni cennet Şam'dan da bekliyor. Hadi bye.
Hayır, hayır gidemezsin. İzin vermiyorum. Yani telefonu kapatamazsın, izin vermiyorum dedim, kapattı. Allah kahretsin. Bir çuval ananası berbat ettim yine. Ne bakıyorsunuz lan? Ananas. Ee...
Bu sefer hiçbir eksiğimiz yok değil mi Firdevs?
Yok anne, her şey tas tamam, istikametimiz hamam.
Bana bak aman ha! Sakın kızları kafası yüzü sabunluyken çekeyim deme. Mutlaka yüzlerinin görülmesi lazım.
Sen hiç merak etme anne, öyle bir çekeceğim ki her şey pırıl pırıl olacak.
Kamerayı nasıl kullanacağını biliyorsun değil mi?
Kamerayı nasıl kullanacağımı biliyorum da açıkçası bu kocaman kamerayı nereye saklayacağımı bilmiyorum.
E tabii ki çantanın içine.
Aa, doğru söylüyorsun.
Hamama çantayla gireceğiz, artık oradan kendi kendine çekecek.
Ay anne, kendimi arenanın acar muhabirleri gibi hissediyorum. Sanki büyük bir yolsuzluğun peşindeymişiz de çözecekmişiz gibi yani.
Ay sus konuşma, yürü yürü gir içeri. Biz önce abinin işini çözelim de gerisi kusur kalsın.
Kanka, sen hala bir Elvis bulamadın değil mi?
Ne var? Ne gezer be oğlum? Üf, Ruhsar, ne olurdu şu Elvis'i getirsen sanki. Bak yağmur serpiliyor, sen de buralardasın artık biliyorum ha.
Ben en iyisi gideyim. Sen yine kendi kendine konuşmaya başladın. Herhalde uykun geldi senin kanka.
Ha, uykum geldi. Peki kankacığım, yarın işte son kez görüşürüz. Çünkü Elvis'i bulamazsam Önder Bey kesin beni işten atacak.
Yok yok, buluruz buluruz bir Elvis buluruz.
İnşallah. Benim için dua et. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hola! Kekli sen yolu biliyorsun.
Ha, biliyorum biliyorum.
Öptüm.
Mazhar, neredesin sevgilim?
Buradayım, buradayım Ruhsar'cığım.
Bu kadar üzülmene dayanamadım hayatım. İşte karşında Elvis.
Woo!
That's a phone for money, chicken for the show. Hi everybody. Hey, what's going on there?
Ah, hi Elvis, thank you very much.
Hi.
<laughs> Oh.
Hey, selam bebek. Ruhsar bebeğim, bu evde viskiye benzeyen bir sıvı bulunmaz mı? Ha?
Mazhar'cığım, misafirimize viski ver lütfen.
Sizin oralarda viski insanların boynuna dolanmadan istenemiyor mu?
Hey sen çocuksun ha. Bak ahbap, ben kralım tamam mı? İstediğimin omuzuna boynuna sarılırım.
Love me and love me too.
Mazhar. Bak biliyorsun, Elvis olmazsa işinden atılırsın.
Biliyorum, biliyorum. Ama ben Anadolu çocuğuyum. Yılandan korkmam, yalandan korktuğum kadar. Alın bakalım Elvis Bey.
Thanks. Ruhsar bebek, bir kadeh de senin elinden içelim ha güzelim. <laughs> Grazie. Bir tane daha ver bebek. <laughs> Senin elinden zehir olsa içerim. Yosman benim. You're just my bitch, ha?
Şşt, şşt, doğru konuş. Kırmayayım şimdi ağzını burnunu. Şımarık ruh.
Hadi lan! Oh, oh, oh. My dear, yemin ederim bu bacaklar <laughs> Priscilla'da bile yok.
U- Ulan hayvan oğlu hayvan. Sığır. Seni son kez uyarıyorum ha.
Mazharcığım sakin ol, kötü bir niyeti yok onun.
Ben da, daha ne olsun be? Bacaklarının kalitesini bile kontrol etti adi herif. Kapı çalıyorum. Yürüyorum kapıya doğru. Bakıyorum üstünüze üstünüze he. Bak. Buradayım hala.
Merhaba Mazhar.
<laughs> Merhaba Fulya.
<laughs> Ah, rahatsız etmiyorum değil mi?
<laughs> Hayır ne demek, benim için zevktir. Seni şöyle alayım Fulya'cığım.
Ben de seni merak etmiştim.
Ay canım.
Wow. Yeni mallar geliyor ha. <laughs> Helal lan Mazhar. Çok sevdim seni. Manyaksın oğlum sen. İkramda da kusur etmiyorsun hani.
Bana bak.
Nasılsın Mazhar?
La sussana sen.
E, ama Mazhar?
<laughs> Küvete bir gireceksin. Bir yanında Ruhsar, öbür yanında bu fıstık Fulya. <laughs> Allah. İçinden çıkmak istemem.
Ee, Mazhar...
Ulan yeter be. Gitsene lan evimden.
Mazhar bana mı söylüyorsun?
Bak hala konuşuyor lan. Git defol hadi.
Aa, Mazhar!
Keyfin bilir güzelim. Reklam filmi işini de unutursun o zaman.
Lan defol be. Reklam filmi yerin dibine batsın. Manyak oğlum manyak ya.
Ciao.
Zaten senin ruh hastası olduğunu söylemişlerdi de inanmamıştım. Gidiyorum. Artık gidiyorum. Bir dakika daha duramam burada.
Fulya yanlış anladın. Fulya lütfen dur. Yanlış anladın.
Tanrım şu başıma gelenlere bakın.
Yapma be.
Olacak iş değil.
Fulya, Fulya dur, dur, dur.
Ruh hastası.
Ful, Fulya, Fulya.
Ee Mazharcığım öfkeyle kalktınız, zararla oturdunuz işte.
Hiç de değil. Ah. Benim aşkım her şeyden üstündür. İşimden bile. Kimse ruh bile olsa benim karıma asılamaz. Asılırsa da böyle ağzının payını alır, defolup gider.
Ama işinden oldum Mazharcığım. Önder Bey bütün bunları duyarsa seni hemen kovar.
Kovsun, kovsun. Ne yapayım? Kovarsa kovsun. Ben de gider başka bir iş bulurum ya.
Dur bakalım, hemen panikleme. Belki Önder Bey arayacak ve reklam kampanyasının iptal edildiğini söyleyecek.
Alo. Buyurun Önder Bey. Beni işten kovdunuz ya da şu anda kovmak üzeresiniz biliyorum. Efendim? O, o reklam iptal mi oldu? Yani Elvis'li reklam yerine başka bir reklam çekeceğiz öyle mi? Tamam, teşekkür ederim Önder Bey. Kovulmadım, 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 kovulmadım. Üf ya, üf ya, tam da zamanını buldu be. Lan ben bu kapıyı ne yapayım? Boğayım mı? Kapı katil olacağım ya. Lan kapı. Ay! Ah! Ah! Oh, siz! Bu ne lan ya? Aa, ne oldu böyle?
İyi günler. Bu bayanları hamamda video çekimi yaparken yakaladık. Anneniz de kardeşinizmiş. Doğru mu?
İnkar et Mazhar, belki kurtuluruz.
Ee, evet memur bey, maalesef annemle kız kardeşim.
Ne yaptıklarını biliyor musunuz peki?
Hayır bilmiyorum.
<laughs> Onları ben ihbar ettim. Hamamda senin için kız bakıp kamerayla çekim yapıyorlardı.
Peki memur bey ne yapabiliriz?
Vallahi onlara kefil olursanız serbest bırakabiliriz. Aksi halde nezarete atacağız.
Ol abi, kefil ol bize.
E vallahi senin mürüvvetin için uğraşıyorduk oğlum.
Tamam mı? Kefil misiniz?
E, tabii ki kefilim.
Bence olmasan iyi olur. Bunların ne yapacağı hiç belli olmaz.
Peki o zaman. Fakat bir daha annenize ve kardeşinize dikkat edin lütfen.
Ederim.
Buyurun.
Peki.
İyi günler.
İyi günler memur bey. Geçin bakayım siz şöyle. Geçin geçin geçin. Vay canına. Yazıklar olsun. Bilumum Mahmutlar birden yediye kadar mezarlarında fır fır dönüyorlar. Yazıklar olsun. Oturun öyle. Otur. Allah Allah. Ya.
Benimle uğraşmaya devam ederseniz daha başınıza neler gelecek. Orka Sultan ve salak prenses.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El